Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Şevket Öğretmen. Bugünkü dersimizde veri analizinin ikinci genel tekrar videosuyla karşınızdayız. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. İlk sorumuzla başlarsak, sorumuza baktığımız zaman iki tane daire grafiği görüyoruz. Sorumuzu inceleyelim. Hasan Ağa'nın ABCD isimli 4 tane farklı tarlası vardır. Hasan Ağa 4 tarlasında da aynı üründen ekmiş. Tamam. Bakın tarlaların alanlara göre dağılımı verilmiş birinci daire grafiğinde. İkinci daire grafiğinde elde edilen ürün miktarlarının tarlalara göre dağılımı verilmiş. Şekil 1'de verilen dairesel grafikte bu tarlaların alanlara göre dağılımı, ikinci grafiği zaten söyledim. Tarlanın alanı ve bu tarladan alınan ürün miktarlarına göre hangi tarla diğerlerinden daha verimlidir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman ne söyleyebiliriz? A tarlasında 120 derecelik bir alan varmış. 120 derecelik. Elde edilen ürüne baktığımız zaman yine 120 derece, yani birebir bir ürün. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 120 hektar varsa 120 tane ürün alınıyor. 120 ürün. B tarlasına baktığımız zaman toplamdaki açıyı bulmamız lazım. 175, 105 ile 75 topladığımız zaman 180, 120 ise buraya 60 derece kalır. 60 derecelik alanı arkadaşlar 45'lik bir ürün geliyor. Bakın burada zaten verim çok az. Neden? Azaldı, ürün azaldı. Burada birebirken B'de azaldı. Devam edelim. Bu B olsun, bu A. Şu A'yı buradan atalım. B. C'ye baktığımız zaman C tarlasına 360'ta 75 derecelik bir alan var ve ne kadarlık ürün karşılık gelmiş. Şimdi ona bakacağım. 90, 120 daha 210, değil mi? 210, 45 daha 255. 255. Bunu 260 gibi düşünürsek 360'a tamamlayan açımız 105 değil mi? Burası 105 derece. Arkadaşlar şurada C idi. 100, evet, 75 dereceye toplamda 105'lik arkadaşlar ne gelecek? Ürün karşılık gelecek. Ve son olarak D'ye bakarsak 105 dereceye 105 dereceye 90'lık ürün karşılık geldi. D'de de bir azalma var. Şimdi bakın A birebir gidiyor. C ise artışa geçiyor. 75 derecelik bir alanım var. Ama bunu arkadaşlar gelen ürün miktarı 75 değil 105. Yani kesinlikle bir artış var. Ve en verimlisini sorduğu için doğru cevabımız C'dir. Yani C tarlası en verimlisidir deriz. Bir diğer sorumuzla devam edersek. Şimdi hem daire grafiği verilmiş hem de sütun grafiği verilmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu Veri konusunun, grafikler konusunun ikinci genel tekrar dersi. Mümkün olduğunca elimden geldiğince farklı tarz sorular koymaya çalıştım. Bu soruyu kendiniz yapmaya çalışır mısınız? Ben başlıyorum. Aşağıdaki daire grafiğinde A okullarındaki öğrencilerin okullara göre dağılımı, sütun grafiğinde ise okullardaki kız ve erkek öğrencilerin dağılımı verilmiş. Yüzde olarak verilmiş, tamam mı? Baktığımız zaman A okullarının ilkokul kısmındaki erkek öğrenci sayısı 90 demiş. Bakın burada bize bir bilgi vermiş. Bu bilgilerden yararlanarak parçadan bütüne ulaşırız. Şimdi ilkokuldaki erkek öğrenci sayısı. İlkokulun normalde erkeklerin yüzdesi nedir? Mavi olduğu için 60'mış. Yani %60 90'a tekabül ediyormuş. Yani 1,5 katı 90 sa ilkokulun da yani kızların da 1,5 katı nedir? 60'tır. Bu bize şunu söyler. İlkokulda toplamda 90 artı 60'tan 150 tane öğrenci vardır. 150 tane öğrenci var. Şimdi ilkokulun bakın derecesi daire grafiğinde 75 derece. Öğrenci sayısı kaç? 150. Yani iki katı. O zaman hepsi için de aynı şekilde olması gerekmez mi? 120'nin de iki katı 240 tane öğrenci var. Lisenin yani 75 derecenin iki katı 150 tane öğrenci var. Şimdi anaokulunun açısını bulmam gerekiyor. 75 ve 75 150, 120 daha 270. 90'a tamamlayan açı, pardon 180'e tamamlayan açı 90 derece. 90'a da karşılık gelen sayı ne olur? 2 katı 180 olur. Çok güzel. Şimdi bu verilen bilgiden tüm bilgileri bulduktan sonra soruma geçiyorum. Soru şu. A okullarının anaokulu ve ortaokul kısmındaki kız öğrenci sayılarının toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi anaokulu ve ortaokuldaki kız öğrenci sayılarının toplamı. Anaokuluyla başlayalım. 180'de arkadaşlar bakın kızla erkekler zaten %50 %50 paylaşmış. O zaman basit toplam 90'a 90. O zaman buradaki kız sayımız 90 olacak. Şuraya yazalım. Sonra ortaokuldaki kız sayımız. Ortaokulda toplamda 240 öğrencimiz var. Kızlara baktığım zaman %30'unu oluşturacak. O zaman 240'ın %30'unu bulmak zorundayım. 240 çarpı %30. Hadi bakalım devam edelim. 0, 0, 2, 0 paydadaki 2 0'ı götürürdü. 24'te 3'ü çarpacağım. 72. O zaman ortaokulda da toplamda 72 tane kız varmış. 90 ile 72'yi toplarsak toplamda 162 tane kızımız vardır bu okulda deriz. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Sorumuza baktık. Çok uzun gibi gözüküyor. Öyle de zaten ama sizin gözünüzü korkutmasın. Çünkü MEB'teki tüm sorular zaten. LGS'deki tüm sorular uzun. Ertuğrul pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri test kitabından soru çözmüş. Tamam. Ve burada günler verilmiş ve çözülen soru sayısı verilmiş ama perşembe yok. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Pazartesi, salı, çarşamba var. Perşembeyi vermemiş. Pazartesi günü, salı günü ve çarşamba günü çözülen soruların dağılımı verilmiş. Devam ediyorum. Şimdi daire grafiklerinde bunlar verilmiş. Ertuğrul diyor ki Perşembe günü sadece matematik ve fen bilgisi soruları çözmüştür. Bu bilgi çok önemli.
Sadece matematik ve fen bilgisi soruları çözmüştür. Bir tane yıldız koyuyorum. 4 günün sonunda matematik, Türkçe ve fen bilgisinden çözdüğü soru sayıları eşit olmuştur. İkinci önemli bilgi de burada. Buraya da bir yıldız daha koyuyorum. Tamam. Perşembe günü sadece matematik ve fenden soru çözüyor ve bu 4 günün sonunda toplamda matematik, Türkçe ve fenden çözdüğü sorular eşit oluyormuş. Çok güzel. Buna göre Perşembe günü çözülen soru sayılarının daire grafiğiyle gösterimi hangisidir diye soruluyor. Şimdi şöyle bir şey oluşturmam gerekiyor benim. Günler ve dersler. Tabi burada benim yerim çok az. Kusura bakmayın, birazcık uzun bir soruydu ama bu tarz sorular da geldiği için çözmek istedim. Şöyle yapalım. Şurada bir yere sıkıştırayım mı? Şuraya bir yere sıkıştırayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yapalım. Ve derslerimizi yazalım. Pazartesi, salı, zaten matematiğin yüzdesi burada derecesi 180 derece. Ve derslerimizi yazalım. Derslerimiz neler? Matematik, fen, başka ne vardı? Türkçe, matematik, fen, Türkçe. Türkçe, matematik, fen, başka da yok zaten. Çok güzel. Şimdi şunu bulalım. Pazartesi günü matematikten ne kadar soru çözmüştür? Hesaplayalım. Pazartesi günü için baktığımız zaman toplamda kaç tane soru çözüyordu arkadaşlar? Pazartesi günü 120 soru. Bunun ya 360'ta 180'i yani yarısı matematikmiş. O zaman 120'nin yarısı 60. Fene bakarsak 360'ta 60 derecesi yani 6'da 1'i. 12'yi 6'ya bölersek ne yapacak? 20 olacak. Türkçe'de 120 bölü 360 yani 3'te 1'i. 120'yi 3'e bölersek 40. Çok güzel. Şimdi salıyla devam edelim. Salı günü arkadaşlar 120, 120, 120 diye devam etmiş. Yani hep 3'te 1'inden 3'te 1'i kadar çözmüş. Toplamda 240 tane soru çözmüş salı günü. Bunun 3'te 1'i matematikse 80, 80, 80 olacak. Çünkü 80 çarpı 3 nedir? 240. Çok güzel. Geldik çarşamba gününe. Toplamda 180 tane soru çözmüş ve bunun yarısı gördüğünüz gibi 360'ta 180'i yani yarısı Türkçeymiş. 180'in yarısı nedir arkadaşlar? 90. O zaman Türkçe kısmına bakın. Türkçe kısmına 90 yazdım. Şimdi devam ediyorum. 360'ta %120 derecesi yani 3'te 1'i fen kadar çözmüş. Çarşamba 3'te 1'i nedir bunun? 60. Fen 60. Şimdi toplayalım. 9, 90, 60 daha 150, 180'e tamamlayan soru sayısı 30 olacak. Çok güzel. Bakın pazartesi, salı, çarşamba derslerden çözdüğü soru sayılarını bulduk. Bize şunu demişti. Ertuğrul perşembe günü sadece matematik ve fenden soru çözmüş. Şimdi matematik ve fenden çözdüyse Türkçeden çözmez. Ve soru sayılarının eşit olduğunu söylemişti. O zaman toplam yazalım şuraya. Toplam ne kadar bakalım soru çözüyor.
Türkçeden çözmediği için toplam soru sayısı eşit olduğuna göre 40, 80 daha 120, 90 daha 220, 210 tane toplamda soru çözmüş her bir dersten. O zaman bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dikkatli dinleyin. Her bir dersten 210 tane soru çözüyorsa ben şunu bulabilirim. Perşembe günü matematik ve fenden çözdükleri soru sayılarını bulabilirim. Çünkü 210'a tamamlayacağım. 20, 80 daha 100, 60 daha 160. 210'a tamamlayan soru sayımız kaç? 50. Matematiği buluyorum. 60, 80 daha 140, 30 daha 170. 170. 210'a tamamlayan soru sayısı kaç olacak? 40 olmayacak mı? Çok güzel. Çok güzel. Toplamda 90 tane soru var. 90 soru arkadaşlar. 90 soru 360 dereceymiş. Şimdi Perşembe günü için matematik ve feni ne yapacağım? Daire grafiği şeklinde göstereceğim. 90 soru 360 ise ben neyi arıyorum? Bakın şöyle yapalım isterseniz. Her tarafı 10'a bölersek 9 soru, 9 soru 10'a böldük 36 derece. O zaman ne yapacağım? Hatta şöyle yaptık. 10'a böldük. Evet 9, 40 ve 50 doğru mu? Şimdi şöyle düşünelim. Matematikten 360 derecenin arkadaşlar 60 derecesi 6'da 1'i demektir. Tamam mı? 6'da 1'i. Toplamda baktığımız zaman 90 tane soru vardı. 90. Bunu 6'da 1'i demek 6'ya böleriz. Olur mu? Baktık 90'ın içerisinde 6, 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 30, 30 bölü 2 15. Bu olmadı mesela. Şimdi D şıkkıyla devam ettiğimiz zaman bakalım. Fen bilgisi için toplamda arkadaşlar 160, buraya 360'a tamamlayan açı değerimiz 220 derece. Pardon, 200 derece. Doğru mu? O zaman 360'ta 200'ü 90 sorunun bakalım fen kısmında 50'yi veriyor mu? Vermesi lazım. Şimdi 90 ile 360'ı sadeleştirirsem 1 bölü 4 olur. 200'ün içerisinde de 4 50 defa var. Yani fenden 50 tane soru çözmüş. Demek ki matematikten de perşembe günü 40 tane soru çözmüş. Doğru cevabımız D şıkkıdır deriz. Bakın arkadaşlar uzun bir soruydu. Hani çıkmayacak diyemeyiz. Tablo var, soru sayıları var. Bunları çok iyi analiz ettik ve şıklara göre uyarladık. Dikkatli olun lütfen, bu soruyu anlayın. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda devam edelim. Şimdi sorumuza baktığımız zaman bir daire grafiği var. Bir de ürünler var. Alış fiyatı ve satış fiyatı verilmiş. Şimdi sorumuzu okuyalım. Bir manav bir günde 3 üründen toplamda 600 kilogram satıyor. Aşağıdaki daire grafiğinde manavın sattığı ürünlerin dağılımı verilmiş. Çok güzel. İsterseniz buradaki portakalın açısını da hadi gelin bir bulalım. 120, 105 daha arkadaşlar 225. 360 dereceden çıkartacağım.
5. 5'ten 2 çıkacak 3, 135 derece. Portakala da arkadaşlar 135 derece kalmış. Şimdi devam edelim. Toplamda ne kadar mesela elmadan, portakaldan, nardan kaç kilogram sattığını bulmak için ne yapacağız? 600'ün mesela elmayı bulalım arkadaşlar. 120 derecesi 360'da 120'si 3'te 1'i demek. 600'ü o zaman 3'e bölersem toplamda arkadaşlar 200 kilogram elma satışı olacak. Devam edelim. 600'ün 360'da 105'i de narmış. O zaman 600 çarpı 360'da 105. Hadi gelin bu işlemi yapalım. Şöyle yapalım. Buradaki 0 buradaki 0'ı götürsün. 60'ı 6'ya bölelim 10. 36'yı da 6'ya bölelim. 10'u arkadaşlar 2'ye böldük 5. 6'yı da 2'ye böldük 3. Çok güzel. Şimdi 3 ile de 105'i sadeleştirelim. 3'ü 3'e böldüm 1. 105'in içerisinde 3 kaç defa var? 35 defa var. 5 çarpı 35 kaldı. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 3 15, elde vardı 2. 175 kilogram da nardan satışım olmuş. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. 200 ile 175'i toplarsınız 375. 600'den çıkartırsanız 600'den 375'i çıkartırsanız toplamda 400 olsaydı nedir? 225 kilogramda portakal satışım vardır diyebiliriz. Şimdi sorumuz şunu soruyordu. Manavın bu ürünlerden satışından elde ettiği karın dağılımı daire grafiği olarak. Şimdi kâra bakalım. 200 elma ile başlayalım. 200 kilogram elma. Elmadan kar ne kadarmış? 1,5'a alıp 3'e satıyorsa 1,5 lira kar yapar. Yani 1,5 katı. 200'ün arkadaşlar 1,5 katı 300'dür. 300 lira kar. Elmadan. Elmayı bulduk. Narla devam edelim. 175 kilogramdı. Nardan karı arkadaşlar 3'e alıp 6'ya satıyorsa 3 lira karı vardır. O zaman ne yapacağım? 175'i 3 ile çarpacağım. Şimdi 75 çarpı 3 225. Bir de yüzler vardı. 300, 225 daha 525. Narı da elde ettik. Son olarak portakaldayız. Toplamda 225 kilogram portakal vardı. Karım ne kadar? 2'ye alıp 5'e satıyorsam 3 lira. Ne yapacağım? 3 ile 225 çarpacağım. 25 çarpı 3 75, 200'ü 3 ile çarparsam 600, 675. Şimdi toplam karım bunlar. Topluyorum. 0, 0, 5, 6 daha 11, 14, 1 de eldeydi 15. Arkadaşlar toplam karımız 1500 liraymış. Şimdi şıklardan bunu tek tek gitmek yerine şöyle bir ipucu vereceğim size. Bakın şimdi. Elmadan karım ne kadardı benim? 300. 300 arkadaşlar 1500'ün 5'te 1'i değil mi? Onu sağlayan şıkkı bulmanız yeterli. Şimdi baktığınız zaman mesela D şıkkına bakalım. 120 bölü 360'tan 1 bölü 3'ü olacak. 1500'ün 1 bölü 3'ü nedir?
1500 bölü 3 nedir? 500 olacak. Mesela bu sağlamadı. D şıkkı direkt gitti. C şıkkına bakarsak elma 60 bölü 360 1 bölü 6'sı yani. O zaman 1500'ün 6'da 1'i. 1500'ü 3'e bölseydik <clears throat> hatta şöyle yapalım. Direkt bölelim. 1500 bölü 600. 3'e böldüm 2. 15'in içerisinde 5 defa var. 500 bölü 2. Değil mi arkadaşlar? 15'in içerisinde 5 defa var. 250. Bu da sağlamadı. A şıkkına bakarsak şimdi toplamda 72 derece 360'da 72'sini alacağım. Ve toplamda 1500 tane karım vardı. 1500 lira karım vardı. Bakarsak toplamda şöyle yapalım. Şuradaki sıfır buradaki sıfırı götürsün. Sadeleştirelim arkadaşlar. 72'nin içerisinde 36 2 defa var. 36'da 1 defa var. 150 çarpı 2 de nedir arkadaşlar? 300. Elmadan elde ettiği kar neydi? O da 300. Doğru cevabımız A şıkkıdır deriz. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Şimdi aşağıdaki grafikler bir barınaktaki köpeklerin türlerine göre sayılarının Ocak ve Şubat aylarındaki dağılımını göstermiş arkadaşlar. Tamam. Şubat ayında barınaktaki köpek sayısı Ocak ayındaki köpek sayısının 2 katıdır. Şimdi şöyle yapalım mı? Ocak ayındaki köpek sayısına ben 360 dersem 2 katı 720 olacak. Şubat ayında toplamda 720 tane köpek sayımız vardır deriz. Tamam. Buna göre bu barınaktaki köpeklerin türlerine göre sayılarının Ocak ve Şubat aylarındaki dağılımını gösteren sütun grafiği hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar Milli Eğitim'in yayınladığı sorulardan bir tanesi bu. Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> İlk etapta A ile başlarsak 90 bölü 360 demek yani 360'ın 4'te 1'i demek. Doğru mu arkadaşlar? 360'ı 4'e böldüğümüz zaman A'dan 90 tane sayımız vardır deriz. 720'nin de 120 bölü 360 1 bölü 3'ü demek. 720'nin arkadaşlar 3'te 1'ine baktığımız zaman 720 bölü 3. Bakın ilk etapta A için konuşuyorum. Şimdi 7'nin içerisinde 3 2 defa var. 12'de 4 defa var. 240. Doğru mu? A için de arkadaşlar 240. Bakın 90'dı 240 oldu. Şimdi aslında şıkları buna göre yorumlamak lazım. 90'dan 240'a. Şimdi şıklarımıza bir bakalım. Bu mesela şey olsaydı, C şıkkı olsaydı şöyle 3 demiş Ocak ayı için. Şubat'ta mavi için yani A için 8 demiş. Şimdi baktığımız zaman 3'ün 30 katı 90'dır. 8'in 3 katı da 8'in arkadaşlar 30 katı da 240'tır. Bunu sağlıyor. Bakın 3'e 8 sağlıyor. Cevap C şıkkı olabilir. Diğerlerinde var mı? Mesela 3'e 6 demiş. Hayır, orantısız. Buraya bakalım. 3'e burada azalmış, Eşit olarak gitmiş. Halbuki daha fazla. Bu da olamaz. Son olarak D şıkkını değerlendirelim. 3'e 4 demiş. Bu hiç olamaz. Doğru cevabımız direkt arkadaşlar. Diğerlerini hiç bulmamıza gerek yok. 3'e 8 yani 3'ün 30 katı 90, 8'in 30 katı 240. Zaten sorumuz hangisi olabilir diyordu. Doğru cevabımız C şıkkı. Bir diğer sorumuz iki tane sütun grafiğinden oluşuyor. Yukarıda verilen birinci grafikte bir bakkala gelen günlük ekmek sayılarının dağılımı, ikinci grafikte ise satılmayıp fırına iade edilen ekmek sayılarının dağılımı gösterilmiş. Tamam. Buna göre günlere göre satılan ekmek sayılarının dağılımı bir daire grafiğinde gösterilirse cuma gününü temsil eden daire dilimi hangisi olur? Şimdi bunun için şunu bulmamız gerekiyor. Toplam satılan ekmek miktarı ne kadar? Bakarsak pazartesi için şöyle konuşalım. Pazartesi için 220 tane ürün ekmek geliyor ama bunun 20 tanesi satılmıyor. Geri iade ediliyor. Toplamda o zaman 200 tane satılır. Salı gününe bakarsak toplamda 180 tane ekmek geliyor ama 40 tanesi satılmıyor. O zaman 180'den 40'ı çıkartacağım. 140. Çarşamba gününe bakarsam toplamda 200 tane ekmek geliyor ve 40 tanesi satılmıyor. 160. Perşembe günüyle devam ediyorum. 260 tane ekmek geliyor. 60 tanesi satılmıyor. 200. Cuma günüyle devam ediyorum. Bize zaten burayı soruyordu. Dikkat. Bakın 160 tane ekmek geliyor ve bunun hepsi satılıyor. 160. Cumartesi toplamda 240 tane ekmek geliyor ve bunların 20 tanesi satılmıyor. 220. Ve son olarak pazar. Toplamda arkadaşlar pazar günü 160 tane ekmek geliyormuş ve bunun 40 tanesi satılmıyormuş. O zaman 120 tane ekmek satılır. Şimdi toplam satılan ekmeklere bakarsak cuma gününün payını öğreneceğiz. Şimdi toplayalım. Bir kere 0 zaten. 2, 4, 10 oldu. Doğru mu? Şuralarla topluyorum. 16, 20. Şimdi 20'nin 0 elde var 2. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10 oldu. 2 de eldeydi 1200. Arkadaşlar toplamda bizim 1200 tane ekmeğimiz satılmış. Peki cuma gününün payı kaç? 160. O zaman şöyle düşüneceğiz. 1200 ekmekte 160 tanesi cuma günüymüş ve ben bunu ne yapıyorum? 360 derecede, çünkü daire diliminde istiyorum. O zaman 360 derecedeki payını öğreneceğim. 360 derece çarpı 160 bölü 1200 arkadaşlar benim cevabım olacak. Hadi gelin işlemimizi yapalım.
Cuma günü için gereken merkez açıyı bulmuş olacağım. Şimdi bakarsak 0 buradaki 0'ı götürsün. Buradaki 0 da buradaki 0'ı götürsün. Devam ediyorum. 12'yi 12'ye böldüm bir defa. 36'yı da 12'ye böldüm 3 defa. 3 çarpı 16 nedir? 48'dir. O zaman arkadaşlar Cuma günü için satılan ekmeğin derecesi merkez açısının derecesi 48 derece olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır deriz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım sizler için çok güzel bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.